Sorunuzun içerisinde aslında uzaya çıkıp dünyaya baktığımız zaman, o ortamın içerisinde bulunduğumuz zaman ne hissettiğimizi merak ettiniz. Ben eğitim haftamız kapsamında gerçekleştirdiğimiz parabolik uçuşlar esnasında bu yer çekimsizlik, ağırlıksızlık aslında olarak tanımlayabileceğimiz anı ilk hissettiğimde e, muazzam bir huzur ile doldum. Çok enteresan da beklemiyordum e, böyle bir hissiyatı. E, o anın içerisinde bulunmak, fiziksel ağırlığımdan kurtulmak e, bir şekilde mental ağırlıklardan da kurtulmaya vesile oldu. Beklenmedik bir şekilde. E, mikro yer çekimine çıktığımız zaman, uzaya çıktığımız zaman çok daha uzun süren ve çok daha düşük bir yer çekimi ivmesine, şu anda maruz kaldığımızın milyonda biri kadar bir yer çekimi ivmesine maruz kaldım. Dolayısıyla hissettiğim o huzur, sakinlik hissi çok daha yoğundu. Ve dahi bunun üzerine dünyaya bakmak, o uzak noktadan görmek, atmosferimizin tabakalarını görebilmek, aşağıda herhangi bir insan varlığına e, işaret eden bir e, emareyi görmemek ve bunların birleştiği anda hissettiğim o barışçıl huzur hali e, ne yazık ki şu anda dünyada, yeryüzünde e, kafalarımızın e, görebildiği noktada yaşananlarla uyuşmuyor. Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllarda pek çok insan e, Alper abinin, benim bu yaşadığım tecrübeyi yaşayabilecek. Bizim yaşadığımız tecrübeleri onlara aktararak nasıl bir dünya yaratabileceğimize yönelik belki yeni perspektifler kazanma imkanı bulacaklar ve dışarıdan baktığımız zaman hakikaten çok anlamsız olan, hiçbir hiçbir topluluğa, hiçbir insana hiçbir fayda sağlamayan bu acı verici çatışmaları aşabileceğimiz bir geleceği inşa edeceğimize inanıyorum. Bunu, bu kolay bir yol olmayacak çok büyük ihtimalle. İnsanlar bu perspektife erişmeleri kolay bir şey değil işte. <laughs> Koca koca roketlerin sırtında oldukça zor koşullarla ancak çıkarak bu tecrübeyi edinebiliyorsunuz ama umuyorum ki biz yaşadığımız bu tecrübeleri gençlerimize, sizin de değindiğiniz gibi ağaçken ağaç yaşken eğilir perspektifiyle onlara daha çocukken nasıl bir gerçekliğin içerisinde yaşadığımız, uzay boşluğunda süzülen bir kaya parçasının üzerinde aslında tek bir evde yaşadığımızı, tek bir uzay gemisinin içerisinde var olduğumuzu ve etrafımızda gördüğümüz bu herkesin o uzay gemisinin içerisindeki mürettebat üyelerimiz, mürettebat kardeşlerimiz olduğunun farkına varabileceğini ümit ediyorum. Bu yönde de çalışacağımı, bu yönde emek vereceğimi söylemek isterim.
Merhabalar Sayın Bakanım, C N N Türk Televizyonu'ndan Murat Bekmezci. İlk astronotumuz Alper Gezeravcı için yeni bir logo tasarlanmıştı. Yine yörünge altı uçuşu için yeni bir logo görüyoruz. İlk logonun içinde bir sürü anlam barındırıyordu. Bu logonun içindeki anlamlar nelerdir? Teşekkürler.
Tuva Cihangir Bey, siz kendiniz anlatsanız belki daha hoş olur.
Tabii ki Sayın Bakanım. Ee, görev armamızın içerisinde gördüğünüz uzay aracı Unity uzay aracını temsil ediyor ve uzaya çıktığı noktada arkasında dünyadan e, çıkan yedi farklı çizgi var. Bu yedi farklı çizgi Unity uzay aracının arkasında birleşiyorlar. Bu yedi çizgi dünyadaki yedi farklı kıtayı ve insanlığın tamamını aslında temsil ediyor. Ve uzay aracının arkasında birleşmeleri de uzay çalışmalarının birleştirici, bütünleştirici yönünü temsil ediyor. Biraz önce değindiğim üzere dünyaya o noktadan baktığınız zaman bizi ayrıştıran çizgiler yok, farklı milletler yok, savaşlar, kavgalar, e, ters düşmeler yok. Barışçıl, huzur içerisinde e, masmavi, e, tarifi çok güç güzellikte bir dünya görüyorsunuz. Buna e, dikkati çekmek istedik. Daha sonra Unity uzay aracının üstünde bir atom sembolü görüyorsunuz. Bu atom sembolü e, gerçekleştirdiğimiz bilimsel deneyleri temsil ediyor. Ee, içerisinde bulunan sanatsal motif de aslında sanat ve bilimin bir arada olması gerekliliğine dikkat çeken unsurlardan bir tanesi. Atom sembolünün üzerinde de tabii ki şanlı Türk bayrağımızı görüyorsunuz. Armamızın üst noktasına yerleştirilmiş bir şekilde. Onun üzerinde de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını temsil eden özel armayı görebilirsiniz. Armanın içerisinde bulunan yıldızların yerleşimi gökyüzünde bulunan Anka, Zümrüt Anka takım yıldızının yerleşimi. Bu da küllerinden yeniden doğmayı, geleceğe umutla bakmayı temsil etmesi amacıyla armaya yerleştirilmiş bir detay. Ve tabii dünyanın ufuk çizgisini de aslında e, astronotların dünyanın doğuş, e, güneşin doğuşu ve güneşin batışını tecrübe ederlerken gördükleri o muazzam e, renge e, ithaf e, etmek, ona dikkati çekmek adına e, ayrıştırılmış bir renk ve tabii dünyanın üzerinde Türkiye Cumhuriyetimizin de e, ayrıştırılmış kendimize özgü turkuaz rengiyle görüyoruz. Zannedersem bütün imgelerden bahsetmiş oldum. Bir tek şey var, onu da unutmamak lazım. Belki e, armanın en anlamlı noktalarından bir tanesi geleceğe göz kırptığı için Türkiye'nin ay hedeflerine, e, aya yönelik ilgisine, alakasına ve önümüzdeki yıllarda gerçekleştireceği önce sert inişle başlayacak. Sert iniş esnasında edineceğimiz tecrübelerle de yumuşak inmeyi, ay yörüngesine girip daha sonra da yumuşak iniş gerçekleştirip orada bilimsel deneyler icra etmemize olanak sağlayacak misyonlara işaret eden bir hilali de armamızın içerisinde görüyorsunuz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsın?
İyiyim Sayın Bakanım, siz nasılsınız?
Sağ olun. Alper hoş geldin. Ne var ne yok?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Dün gece biraz geç geldik ama
O uçuşun bir etkisi oldu.
uçuşun kendisinin verdiği çok böyle ağır bir yorgunluk vardı diyemem. Çok dinamik bir süreçti.
Evet. Nasıl geldi üç dakika? Kısa mı uzun mu?
Vesaire bekliyordum ama yerde yaptığımız simülasyonlarda üç dakika daha uzun. Aa, ne kadar güzel zamanımız varmış gibi düşünürken orada...
Ayaklar yerden kesiliyor. Bir yandan dışarı bakmak istiyorsun.
Evet.
Bir yandan da işler var.
Evet, evet. Zaten Sayın Bakanım, ben işleri bitirene kadar, tamamlayana kadar, kemerimi açana kadar hiç pencereden dışarıya bakmadım.
Hmm. Tebrik ediyoruz. Çok kesintili veriyorlar.
Ben Sayın Bakanım, evet, evet.
Öyle olunca da böyle kesik kesik takip biraz zor oluyor.
Hı hı, evet. E, orada uçan insanlar